Bu ne Metin? Bu, bu ne demek şimdi?
Işıl, Işıl, Işıl nerede? Ulan nasıl soktunuz bu kadını buraya? Açsana bir kadını, açsana!
Metin al götür bunu buradan. Kimden peydahladıysan ona götür. Ya delirtecek misiniz siz beni ya?
Hayatım bir dur, ne olur bir dur!
Aa.
Ne oluyor burada? Niye burada bu bebek?
Al kendin oku, al.
Şaka herhalde. Ha baba?
Ne demek bu not? Bu not ne demek? Al kendin bak ne demek? Ne?
Hayatım bir dur, ne olur bir dur!
Sana söylüyorum bu şey bu eve giremez. Anladın mı? Allah'ım ben ne günah işledim.
Süreyya tamam halledeceğim, lütfen sakin ol.
Hayır ben bir şey merak ediyorum. Sen ne yaptın da getirdi bu şeyi bu kapının önüne bıraktı?
Ya ne yaptığını var mı? Aynı notu okuduk işte. Senden farklı bir şey bilmiyorum ki.
Abla? Abla? Hatırladım. Bir tık yardım et. İki tık. Acil durum.
Ablan sana ne getirdi?
Ya sen bir tanesin ya. Mert mesaj atmış. Kerem ve Ece aramamış bile. Abla sen bu intikam işlerinde iyisin değil mi? Yani intikam olur, birinin hayatını kaydırmak olur, kariyerini bitirmek olur. Sen şirketten falan aşinasındır böyle şeylere.
Ne diyorsun ya?
Benim Sude ile görülecek bir hesabım var.
Şu yaşam koçu Sude mi?
Ben anlatacaktım. Elimden aldı her şeyi. Ben söyleyecektim. Ben anlatsaydım böyle olmazdı. Yani Kerem de, Ece de kızardı, küserdi ama anlarlardı beni. Şimdi çarşaf çarşaf haber oldum gazetelere. Ben sadece kendi yolumu çizmek istemiştim. Ben bunu hak etmedim abla.
Cansu, Bak, bazen affetmek büyüklüktür.
Sen mi söylüyorsun bunu? Sen. Bana daha lisenin ilk günü beni köşeye çekip bana bak abla tavsiyesi, aşkta ve savaşta her şey mübahtır diyen sen mi söylüyorsun?
Aman Cansu, kaç sene önceydi o. Sen onu ciddiye mi aldın?
Almadım işte, almadım. Bak ne haldeyim. Kızın biri geldi, elimden her şeyimi aldı. Çocuk gibi odaya kilitlediler beni. Hiçbir şey kalmadı elimde. Kimsem kalmadı.
Cansu, ben varım.
Yok abla. Hayır, hayır. O kıza bu bilgileri kimin verdiğini benim bulmam gerekiyor, anladın mı? Öğreneceğim ve burunlarından fitil fitil getireceğim.
Tamam Cansu, ben bir şekilde annemle babamı yumuşatmaya çalışacağım ama önce bugünü düşünelim ha. Çünkü bir tek seninle bitmiyor.
Niye bitmiyor?
Başka bir derdimiz daha var.
Ne derdi?
Ben onu bunu bilmem. Bu çocuk bu eve giremez, o kadar.
Ne yapayım? Cami avlusuna mı bırakayım?
Ne yaparsan yap.
Tamam kızım, tamam ağlama. Bak baba burada.
Ay baba burada diyor, delireceğim.
Ya helak mı olsun çocuk? Yani ben, ben pek anlamam ki bebek bakımından falan.
Ben, ben mi susturacağım? Bana bak, git gel karıştırdın herhalde. Burası metresinin evi değil, benim evim.
Tabii ya. Başka bir gün gelebilir miydi o bebek? Gelemezdi. Bravo Cansu. Uğursuzluğunu konuşturdun yine. Aferin kızım sana. Bravo.
Şişt, tamam. Şimdi benim gitmem lazım. Annemle babam anlamasın yokluğumu. Seni yine kilitlemek zorundayım. Ama fırsat bulunca hemen yanına geleceğim, olur mu?
Çok teşekkür ederim abla. Sen olmasan kimse yoktu şu an yanımda.
Öldüreceğim seni Sude, öldüreceğim.
Çocuğunu da al git bu evden. Ben bu çocuğu bu evde kabul etmiyorum.
Ya nereye gideyim gecenin bu saatinde?
Otele git, bana ne? Nereye gidersen git.
Bak tamam, yerden göğe kadar haklısın. Şöyle yapalım, ben şimdi Işıl'ı bulmaya gideyim. Biliyorsun telefonlara cevap vermiyor. Sonra gelip bebeği alayım, tamam mı?
Ha ben mi bakacağım?
Zeliha! Zeliha! Süreyya ne olur, ne olur ben gelinceye kadar kendine mukayyet ol, tamam mı? Hadi, hadi görüşürüz hayatım. Hadi kızım.
Ya anne, acaba yazık ya, karnı mı acıktı ki? Ha?
Sakın elini sürmeyeceksin. Bu evde hiç kimse ona dokunmayacak. Al, alsana şunu. Al, götür aşağı. Metin gelene kadar bak aşağıda. Ne gözüm görsün ne de sesini duyayım. Götür şunu ayı götür. Tek bir gık bile duymayacağım. Buldun mu?
Hayır.
Ne demek hayır?
Yer yarılıp yerin dibine girmiş demek Işıl Hanım. Telefonunu kapatmış. Arkadaşlarının bir halttan haberi yok. Evini kapatmış. Yerin dibine girmiş Işıl Hanım.
E ne olacak peki şimdi? Ha sen cidden bu çocuk bu ev... Yok artık.
Ne yapayım Süreyya ya? Ne yapayım?
Seni çok mutlu edeceğim Süreyya. Beni affet Süreyya. Oğlumuz da bunu isterdi Süreyya. Sen beni böyle mi mutlu edeceksin? Böyle mi affettireceksin kendini? Metresinin çocuğunu eve getirerek mi?
Ne yapayım ha? Ne yapayım sen söyle. Sokağa mı bırakayım? Kimi kimsesi yok Işıl'ın. Karakola mı bırakayım küçücük çocuğu?
Vallahi bana uyar, şahane fikir. Çocuk aşağıda Zeliha'nın yanında. Al götür nereye götürüyorsan.
İyi madem. O zaman kapımızda yatıp kalkacak olan magazincilere de sen hesap verirsin.
Ne magazincisi ya?
Ünlü iş adamı Metin Koran, metresinden olan çocuğunu sokağa attı. Kulağa hoş geliyor değil mi? Hele bir de Cansu'nun olayından sonra. Bravo bize. Bak Süreyya. İster beğen, ister beğenme. Bu işten kazasız belasız kurtulmanın tek yolu Ela'nın bu evde kalması, tamam mı?
Ay adını anıp durma şu çocuğun ya. Elamı belamı belli değil zaten.
Ya Süreyya, karım ne olur.
Annesi bulunana kadar ama.
Tamam. Sana söz veriyorum. Yarın sabah ilk iş aramaya başlayacağım.
Yaklaşma. Bak kızlara söyledim, sana da söylüyorum. Bu çocuğun ne sesini duyacağım ne de yüzünü göreceğim. Varlığını bile hissetmeden çekip gidecek o çocuk bu evden.
Tamam. Söz veriyorum. Varlığını hiç hissetmeyeceksin.
Ay.
Ben, ben, ben bakarım, merak etme.